That's also chicken, right?
Yeah.
Chicken, also chicken.
Chicken proven.
Chicken proven.
Yes, it's a chi- chicken gizzard.
Ah, chicken desserts. Ah, okay. Can I have smoke is finish? Time tester. Böyle bir şey, e, şey satıyorlar arkadaşlar. Yani ta tavuğun tatlı şekline. What is the name?
Chicken gizzard.
Chicken desserts. Okay. İsmi e, tavuk tatlısı. <laughs> Tamam hadi. <laughs> E, tavuk tatlısıymış adı. Şimdi birazdan tadacağım. Bakalım nasıl. E, Paco Park'a, Paco Park'a doğru devam ediyorum. Oradan da görüntüleri size aktaracağım. Bir tadına bakayım. Beğenirsem ona göre bir e, yorum yaparız. Burası okul bölgesi bu arada. Okullar var. Hemen bir tane deneyelim. Can I have this one?
Okay, you can
Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakalım. No. This is not dessert. Not sugar. It's good.
Thank you.
Bildiğiniz normal kızartılmış tavuk. Şurada sosları da var sanırım. Bu soslardan da kullanabiliyorsunuz. Ben sos kullanmayacağım. What is this?
It's sweet.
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 Bunlar tatlıymış. Ama benim hoşuma gitti. Keyifli yani.
Isa nga lang, madam.
Az önce kameraya selam veren arkadaş burada. Ha, hello, how are you?
I'm good.
<laughs>
Ala, nakakahiya na. <laughs> Magkano po? How much is this po? <laughs> Oh my God, ano?
Huh. How much? Ten thousand.
Ten pesos.
Come on, you're vlogging, ha?
Ten peso. Arkadaşlar olmuş fiyatı. Hmm.
Ale, bigyan ka lang kami.
Thank you. Bye bye.
Bye!
Bye. Eşcinsel bir arkadaş az önce karşıdan geçerken kameraya selam veriyordu. Ben de çekmek istedim. Daha sonrasında ben orada tavuk tatlısı yerken bir daha geldi. Bir daha göstermek istedim. Burada aşırı derecede eşcinsel var arkadaşlar. Bu arada tadını beğendim. Yani on peso çok ucuz. Yani nasıl diyeyim size, on cent öyle diyeyim. Daha net olsun. on cent gibi, cent gibi bir fiyatı var. Gayet başarılı yani, benim hoşuma gitti. Ondan beş tane yeseniz yani bir dolara karnınızı bir öğün doyurabilirsiniz burada.
Adam çocuğun elindeki içeceği istedi. İşte taksiler bunlar. Cristo'da. Değişik. Paco Park'a bir şey kalmadı. Paco Park'ın olduğu noktaya geldik. Evet dostlar, selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine Manila'dayız. Manila'da özel olan birkaç tarihi yer var. Çok tarzım değil ama size göstermek istiyorum. Ee, biraz tarzımızın dışına da çıkabiliriz açıkçası. Çok problem değil. Paco Park diye bir yere geldim. Burası hem e, Filipinlerin tarihi İspanyol kolonizasyonu olduğu için İspanya ile alakalı şeyleri vardı. Hem de aynı zamanda e, etkinliklerin, düğünlerin falan yapıldığı yer. Şimdi burayı beraber gezelim. Umarım hoşunuza giden, keyif alacağınız bir video olur. Hadi bakalım başlayalım. Yapım tarihi arkadaşlar yazıyor orada. bin sekiz yüz doksan altıda başlanıyor yapımına. Ee, Aralık bin dokuz yüz on ikide yapımı tam olarak bitiyor. Hello, how are you? Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Şimdi buranın gençler çok ağırlıklı. Buraya gençler gelmiş. Şöyle çok da güzel bir yer aslında. Ben beğendim. Hey bro. <laughs> Surların üzerine de çıkabiliyoruz galiba. Bir bakacağım ne var ne yok, ne oldu, ne, ne bittiğini. Önce ana bölgesine geldim. Bir bakalım ana bölgesindeki şu değişik olan yapının, e, ne olduğunu bir öğrenmek istiyorum. Burada aynı zamanda dediğim gibi etkinlikler de varmış. Ha burası e, şapel arkadaşlar. Bu bölge şapel. Pancratius Şapel. Saat onda açılıp on on bir arasında açıkmış gündüz. Kapatmışlar sanırım, yetişemedik. Bazen de dokuzda açılıyormuş. <laughs> Eğleniyor çocuklar ya. Şapelin içerisini görmek isterdim açıkçası. Ee, değişik, enteresan bir yer olabilirdi. Şimdi buranın da bir tarihiyle alakalı size birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Böyle değişik yerlerden geçiyoruz. Herkes fotoğraf çekilmek için gelmiş buraya. Hello. How are you?
So, we're filming for a film. You want to be part of it?
Okay. Yeah. <laughs>
We're filming for here.
Ben şu anda bir şey yapıyor. Dur bakalım ne yapıyor.
What country are you from?
<laughs> Turkey.
Turkey.
Yeah.
Oh, like the Ottoman Empire.
Do you know about Turkey?
Yes.
Yeah, we've been there.
I like Turkish <laughs>
Ah. Have you been there?
Yeah, when we go to Nigeria. That's the ano, tawag doon, stop stop over, Turkey.
Ah, okay. Okay, bro. Okay, thank you. Have a nice day.
You're from Istanbul.
Yeah, Istanbul.
Hey, hey.
Burası ne?
Yes.
Ha.
The crocodile.
Hello.
Hello, the crocodile.
<laughs>
You know Manila Zoo? There. I'm
Böyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar burası daha öncesinde İspanyol mezarlığıymış. Şu görmüş olduğunuz taşların hepsi, komple bu görmüş olduğunuz taşların hepsini e, mezarlıkların taşlarını çıkartıyorlar. Ve bu mezarlıkların taşlarını böyle sur haline getiriyorlar burada. Intramuros bölgesinin hemen dışında kalan bir bölge burası. Ama dediğim gibi bu görmüş olduğunuz taşların birçoğu şu anda muhtemelen bir mezarlığın üzerinde geziyor olabilirim. Bir mezar da olabilir şu anda burada. Burası mezarlıkların taşları kaldırılmış, İspanyol mezarlığının böyle bir yer haline getirilmiş daha sonrasında. Yani çok mezar taşı gibi durmuyor açıkçası ama yani en azından biraz da olsa benzetiyorum. Hello. Turkey. Türkler hakkında bilgileri de var. Türkiye'ye de gelen çocuk da var orada. Türkiye'ye de gelmiş daha önce. Böyle enteresan bir yer arkadaşlar. Yani gezmeye devam ediyorum. Palmiye ağaçlarıyla ünlü bir ülke burası. Şu surların da üzerine çıkmak istiyorum. Surlarda da yürümek istiyorum. Ee, şapel açık olsaydı şapelin içerisine girmek isterdim açıkçası. Ama giremedik. Şu ağacın duruşu falan çok iyi yalnız. Hakikaten yanındaki ağaç da bu ağaç da çok iyi duruyor. Muhtemelen şu anda İspanyol bin beş yüzlü yıllardan kalan, yani bin sekiz yüz, hello bro, bin sekiz yüz doksanlı yılların başında buradaki mezarlığı komple kaldırmışlar ve daha sonrasında görmüş olduğunuz hale getirmişler burayı. Evet, bin sekiz yüz yetmiş iki yılıymış hatta doğru tarih diye. Bu arada e, Filipinler Cumhuriyet sistemiyle yönetiliyor. Değişik bir ülke, değişik bir yer. Şimdi şu tarafa gitmedim, o tarafa da gitmek istiyorum. Surlara da çıkmak istiyorum. Daha sonrasında buradan ayrılıp daha makul, mantıklı yerlerine doğru gideceğiz. Burayı bir gezmek istiyorum açıkçası. Çok fazla da sokak köpeği de var burada. Dinlenme alanları falan da var. Demiştim size mezar taşlarından yapılmış burası diye. Bakın mesela orada bir tane mezar taşı var. Ee, neymiş? Margoriga Miguel. Onun mezar taşıymış arkadaşlar. Buradan sökülmüş. Hemen o köşeye koyulmuş. bin dokuz yüz yedi yılında e, ölmüş, Hristiyanmış kendisi de aynı şekilde. E, neymiş? Gobarubias. Tu Espo Hijo. Bir mezar taşı. Hemen ileride bir tane daha vardı. Onu da gördüm biraz önce.
Bakalım başka varsa onları da size göstermek istiyorum. bin dokuz yüz yedi yılında yerinden kaldırılmamış, yani mezar çıkartılmamış. Sadece mezar taşı alınmış ve mezar taşının, eee, üstüne, üstü, mezar taşının üstüne bu, bu duvarların belli başlı eksik kalan noktalarına tamamlamışlar. Öyle bir yer diyebilirim. Şurada da birisinin bir büstü var. Muhtemelen Jose, Jose Rizal olabilir. Çünkü bu bağımsızlık ateşini yakan kişiydi. bin sekiz yüz doksan altı yılında bu. Evet, Jose Rizal adına yapılmış bu anıt. Düzenlenmesi de bin dokuz yüz doksan altıda yapılmış tekrar. Jose Rizal de Mason. Ee, gördüğünüz adam arkadaşlar. Bu ülke için gerçekten çok önemli bir adam. Herkes gerçekten çok seviyor bu adamı. Çünkü, e, o ışığı yak-, yakan bir lider. Bu arada buranın bir özelliğini daha söylemek istiyorum. Bu arada da surlara çıkmak istiyorum. Surları da bir gezelim. Buranın da bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Burası bin dokuz yüz, yani tarihini tam olarak bilmiyorum. bin dokuz yüzde girdim. Ee, burası diktatörlüğü bitiren başlıca ilk ülkelerden bir tanesi. Diktatör bir başkanları var ve bu görmüş olduğunuz başkanı burada diktatörlüğü halkın ayaklanmasıyla bastıran ve düşüren ve cumhuriyeti belli şartlarda tekrar getiren bir ülke Filipinler. Yanlış söylediysem çok özür dilerim. Yani videoyu kesmeden hızlıca anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla gezilecek nokta var. Burası da görmüş olduğunuz gibi böyleydi. Şimdi başka bir noktasına doğru gideceğiz. Gezebilirsem birkaç katedral, burada çok güzel bir katedral var. Ona da gitmeyi düşünüyorum. Onunla beraber de bu videoyu da sonlandırırız. <coughs> Hatırlatmakta fayda var. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videoyu da beğendiyseniz eğer beğenip yorum yazarsanız, daha üst noktalara çıkıp daha kolay bir şekilde basamakları çıkarız. Ben de sizin demenizle ağlamamış olurum. Hadi bakalım yeni mekanımıza doğru gidelim. Hemen geldim, buradan bir tane şey yapacağım. Pineapple, no, no, no pineapple. This watermelon. This is very hot now.
Yeah.
What's your name?
Johnny boy.
Charibo. Ah, böyle karpuzumuzu alalım. otuzmuş arkadaşlar fiyatı.
What's travel? What travel?
Yeah.
You
Bir tane şeyinden koysaydın ya buna. Okay, thank you. Aa, tut bir dakika. Wait. No, no, wait. Hiçbir şey de koymadı. Çubuk mubuk. Çubuğu da yok abimizin. <laughs> Okay, Chapo. Thank you. Yani karpuz aldım ama e, çubuk falan koymadı. Elimizle yiyeceğiz mecburen. seven eleven vardı, tercih etmedim. Böyle sokaktan da bir şeyler yiyelim ki insanlar da para kazansın. Şu arabanın tatlılığına bakın abi ya. Çok iyi. Çok başarılı. Bakın karşı tarafta ne buldum? Turks diye bir şey yazıyor orada. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Kafeye de benziyor. Değişik bir yer. Çok bizimle bağlantılı olduğunu düşünmüyorum ama yani. Kafe galiba. Kafe Turks. Aa, bu çiçeklere biraz su verselermiş. En azından böyle kurumazmış. Güzel bir görüntü yerine kötü bir görüntü oluşturmuş şu an burada. Maalesef. Teyzemiz olduğu yerde uyumuş. Böyle yol boyu ya çok Hindistanvari satıcılar var. Bangladeş'te de Hindistan'da da aynı şeyi çok görmüştüm. Burada keza böyle. Ee, çok böyle Tayland vari değil. Tayland biraz daha gelişmiş bir yer buraya göre. Kesinlikle. Ya kardeşim ne yapıyor orada? Çok da anlamadık. Bak zil çalıyor. Hello. <laughs> Dondurma satıyormuş abi. Bir tane dondurma almak istiyorum. Can I have his ice cream? Ice cream?
Yeah.
Okay. Can I have? Şapkası falan da çok güzel.
Avocado, mango juice, mango cheese.
This. Yes, lemon. Mango cheese. Okay, mango.
Yemin ederim eski Türkiye'de yapılan o dondurmaların o alma kabı vardı ya arkadaşlar. Hatırlarsınız. Şu an abimin elindeki ondan. How much?
twenty-five pesos. twenty-five pesos only.
twenty-five. yirmi beş pesoymuş. Hemen şuradan verelim abimizin parasını. Şöyle küçük bir dondurma. Ama tadı çok güzel. Okay.
Thank you very much, sir.
Thank you. Tadı güzel. Fena değil. yirmi beş peso da yarım dolar falan yapıyor arkadaşlar. Ama güzel yani. Buradaki insanlar da burada kalıyorlar maalesef. Yani tanık olduğum olacağım en pis atık sular abi. Bu görmüş olduğunuz dairelerin, evlerin komplesinin atık suları böyle meydanda bir yerdeki nehire geliyor. İnanılmaz bir koku var yani gerçekten. Burayı daha temiz tutabilirlerdi. Ama maalesef. Yani Hindistan'dan çok bir farkı yok derken bundan bahsediyordum aslında. Ha, bugün cumartesi arkadaşlar. Burası bu arada National eee, Müzesi, Art Müzesi, aynı şekilde Antropoloji Müzesi. Bu görmüş olduğunuz yer ve aynı şekilde şu görmüş olduğunuz karşı taraf. Ama maalesef e, cumartesi olduğu için giremedik. Saatinde kaçırdık. E, sağlık olsun. Katedrale gidiyoruz. Katedralden size birkaç göstermek istediğim şey var. Sonrasında zaten videoyu çok uzat uzatamayacağım. Çünkü yanımda herhangi bir batarya yok. Ve son artık şarjımın yüzde yirmi ikilik kısmı. Yani gördüğünüz gibi de benekli benekli terledim. İnanılmaz sıcak. kırk derecede ben yaklaşık altı yedi kilometre kadar yürüdüm. Ee, çünkü Grab dediğimiz yerden o taksiden başka bir şey gelmiyor. Ee, motor uygulamasından da motor gelmiyor. Bak abim selam veriyor. Hello. Ondan başka bir şey gelmiyor. Tuktukları da çok açıkçası bilmiyorum fiyatları ne durumda ne değil. Sormadım da. Biraz önce teyze de yani bildiğiniz ana yolun yan tarafına hemen orada milletin içerisinde çişini yapıyordu. Bir tane karton almış üstüne. Her şey ayan beyan ortadaydı yani. O yüzden diyorum burası da çok temiz bir ülke maalesef değil. Neyse biz konumuza dönelim, devam edelim.
Katedrale pek bir şey kalmadı. Ama müzede dediğim gibi burada. Yani hepsi birbirine yakın diyebilirim. Ne satıyorsun? Ne bu? What is this? What is this?
Soya beans.
Ah, no, thank you.
That is about more.
No, no, what is the meaning?
Soya beans, protein, energy.
Ah, protein. Okay, okay, okay. Arkadaşlar burada eee, pirinç çok önemli. Pirinçten enerji içeceği falan yapmışlar değişik bir şekilde. Oh, namaste.
Namaste.
<laughs> Değişik bir enerji içeceği yapmışlar. Tam çok tasvip ettiğim bir durum değil açıkçası. Çok da güzel bir şeye benzemiyordu. Öyle her şeyi de yememek lazım. Yolda gördüğünüz. Nereden gideceğiz bakacağız. Yani dostlar tarih böyle değişmiş. Şu anda bu görmüş olduğunuz yer golf sahası. Intramuros e, surlarıymış burası. Kapısıymış daha doğrusu. Şimdi burada içeride zengin insanlar geliyorlar. Sadece golf oynuyorlar. Bu görmüş olduğunuz kapıda golf için enteresan bir değişik bir yer olmuş. Hello. Değişik bir yer olmuş yani maalesef. Yoksa buraya girip burayı gezmek isterdik. Ama maalesef zenginler için artık bir golf sahasından ibaret. Yani yanı başında insanlar e, açlıktan ölürken burada insanlar tarihi olan bölgelerin hepsini bir şekilde kendilerine uygun hale getirip uygun bir şeyler yapmışlar maalesef öyle. Hello. Şimdi biraz daha böyle İspanyol bir yere doğru geldik. Hello, thank you. I'm walking.
My better blogger, sit down.
<laughs> No, thank you.
Lamborghini.
Thank you.
Around.
Ah, Lamborghini.
Yeah.
This okay. <laughs>
So every destination we will stop, I will explain history.
Yeah, okay.
Also, photographer.
A Spanish historic. Yeah. Okay, I know. I know. I know. Thank you.
This this one. Because if you walk, it's big, sixty-four hectares.
No, thank you. This.
And this one is residential area.
No, no.
You go here.
I'm go to it's nearby. Thank you.
Good day.
Thank you. Good day. Şarjım da yüzde on altıya düştü ama idare edeceğiz arkadaşlar. Orayı size gösterip böyle bitireceğim videoyu. Arkadaşlar burası San Agustin Kilisesi. Ama bayağı büyük bir mimarisi ve içeriden sesler de geliyor. Bilmiyorum girebilir miyim içeriye. Peşine de diğer tarafa geçeriz. Two ways on both sides. Bakalım içeri girebileceğimiz bir yer varsa oradan içeriye girmeyi planlıyorum. Çok güzel içerisi yalnız. Yani görebildiğim kadarıyla dışarıdan içerisi gerçekten efsane güzel bir yer.
İçeriye de girebilirsek muhteşem olur. İşte İspanya döneminden kalmış ve değiştirilmemiş yerler buralar. Dostlar. İşte o meydan, daha önce fotoğraflarını gördüğüm meydana geldim. Yani hayalini bile kuramazken şimdi o meydanın içerisindeyiz. Bakın orada bir düğün var. Etkinlik yapıyorlar burada genellikle. Ha? Ha, okey. Etkinlik yapıyorlar burada genelde. Etkinlikleri de hep düğün oluyor. Bu tarz buluşmalar, evlilik törenleri tamamen burada yapılıyor. Barbara, Barbara restoran. Yani şurayı da bir gezmek istiyorum. Attraction demiş. Değişik bir yer. Çok fazla İspanyol arkadaşlar, evet. Daha önce de söylemiş olduğum gibi San Filipina, Patio, Museum falan filan diye çok değişik güzel yerler var. Şarjımın yetmemesi beni çok üzdü yalnız. Burayı doya doya gezmek isterdim. Ama maalesef doya doya gezemeyeceğim. Katedrale de biraz bırakmak istiyorum. Şarj. Maskeler falan satılıyor içeride. Bir hazırlık var. Sanırım bu düğün hazırlığı falan olabilir. Galiba. Ha, film mi çekilecek anlamadım. Ama çok güzel bir yer gerçekten. Neyse. Hemen şuradan devam edelim ve katedrale doğru girelim. Şöyle bir yere girdi yol. Çok anladığımı söyleyemeyeceğim ama şekerlemeler falan çok iyi. Bileklikler falan satılıyor. Ben katedrale gitmek isterken değişik değişik yerlere giriyorum arkadaşlar. Biraz enteresan. Müziği bastırmam lazım biraz.
Va por otro, ¿no? Yo voy a por otro, que me ha gustado.
Bu kadarmış. Evet, katedralin ön bölümüne geldik. Bu arada burada bir düğün var. Şu an çiçekler falan atılacak galiba. Erkekler de bekliyor çiçekleri. Bakalım kime gelecek çiçek. Oraya da dahil olmuş olduk.
Şarjım da biterken böyle bir yerle karşılaşmış olduk. Bu arada arkadaşlar burayla alakalı da kısa bir bilgi vereyim size bu katedralle alakalı. Burası on altıncı yüzyılda İspanyol kolonizasyonu döneminde İspanyol mimar Antonio Sedano yapıyor burayı. Ee, daha sonrasında bin dokuz yüz elli sekizde de tekrar bir restorasyona giriyor. Görmüş oldunuz. Tabii ben yanlış yere çekiyorum. Burayı göstermem lazım size. İçeriye yine giremiyoruz. Etkinlik var çünkü. Yani iki tane düğün birden var hatta. Bir tane de değil. Bütün etkinlikleri, bütün organizasyonlar hemen hemen burada yapılıyor. Ee, Man- Manila'daki katedral Katolik inancının merkezi olan Manila Başpiskoposluğu'nun katedralidir diyor. Bu arada çocuk çok genç bir çocuk. Küçük bir çocuğa benziyor. Çocuk neye uğradığını şaşırmış durumda biraz. Öyle bir yer. Dediğim gibi dini etkinliklerin, törenlerin ve ayinlerin yapıldığı yer olarak geçiyor burası. bin dokuz yüz elli sekizde Papa dördüncü Pius'un da e, burayı ziyaret ettiği söyleniyor arkadaşlar. Dostlar video bu kadardı. Uzatamadım çünkü e, içine girecek şarjım maalesef yoktu. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir yorum, bir beğeni atarsanız, abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. <laughs> Düğünle bitirdik. Böyle bir yerdeyim abi.